Merhaba arkadaşlar. Yaşlı ve Bakım Hizmetleri kitabında bulunan ilk ünite, Yaşlı Bakımında Temel Bilgiler ile ilgili açıklamalar ve örneklerle size kısaca aktarılacaktır. Yaşlanma ve yaşlılıkla ilgili tanımlar. Yaşanılan yıl açısından bakıldığında altmış ya da altmış beş yaşın üzerindeki kişiler yaşlı olarak kabul edilir. Genel olarak kabul gören altmış beş yaş ve üzeridir. Bu yaş grubu kronolojik olarak yaşlı olarak tanımlanır. Yaşlılık, çevresel faktörlere uyum sağlama yeteneğinde azalmadır. Yaşlılık dönemi, daha önceki yaşlarla karşılaştırıldığında bedensel ve zihinsel işlevlerdeki bozulmanın belirgin olarak arttığı dönemdir. Yaşlanma ile beraber bireylerin bazı yetenekleri azalır. Ancak azalma olmayan, hatta gelişen yetenekleri de mevcuttur. Yıllar içinde biriken bilgi ve deneyimleri, sorunların üstesinden gelme becerileri, pratik karar verebilme yetenekleri bunlara örnek gösterilebilir. Yaş ilerledikçe bireylerde biyolojik, psikolojik, sosyal ve ekonomik değişiklikler görülmektedir. Dolayısıyla yaşlanma, biyolojik, psikolojik, sosyal ve ekonomik yaşlanma olarak da tanımlanmaktadır. Yaşın ilerlemesiyle birlikte aslında ergenlikten itibaren başlayan vücut organlarının yapılarında ve işlevlerinde değişiklikler olmaktadır. Dış etkenlerden koruyucu, vücut, ısı ve su dengesini düzenleyici görevleri olan deride incelme, kuruma, kırışıklıklar oluşurken kemik ve kas yapısında kayıplar, boyun kısalması gibi iskelet sistemi ile ilgili değişiklikler de görülmektedir. Dolaşım ve solunum sistemindeki farklılaşmalar ise damar duvarlarında kalınlaşma ve esnekliğinin azalması, kalp atımında azalma, akciğerlerin esnekliğinin azalması, göğüs kafesinin arka genişliğinin artmasıdır. Sindirim sisteminde genel olarak diş kayıplarından başlayarak yemek borusu, mide, bağırsak gibi organların hareketleri, salgıları ve besinleri emme işlevlerinde azalma olmaktadır. Vücudun boşaltım organı olan böbreklerin işlevleri de yaşla beraber azalırken idrar kesesi kaslarında zayıflama ve idrar tutmada güçlük yaşanabilmektedir. Hareketlerde yavaşlama, denge sorunları, görme, işitme, koku ve tat alma duyularında azalma ilerleyen yaşla birlikte görüşe, görülen değişikliklerdir. Bu değişimler yanı sıra stresle başa çıkma ve çevresel etmenlere uyum sağlayabilme yeteneğinde azalma da görülmektedir. Ayrıca bu biyolojik yaşlanma hızı herkeste aynı değildir.
Pek çok etmen yaşlanma hızını etkilemektedir. Genetik özellikler, yaşanılan çevre, yaşam biçimi, ekonomik durum, beslenme özellikleri, sigara, alkol gibi alışkanlıklar, yaşanılan çevrenin kirliliği, var olan hastalıklar, geçirilen kazalar gibi faktörler yaşlanmada rol oynayabilen etmenlerdir. Bireyin aileden getirdiği genetik özellikler önemlidir. Ancak beraberinde sosyoekonomik durumu, yaşam biçimi, yaşadığı ve çalıştığı çevrenin özellikleri de yaşlanma sürecinde etkili olan özelliklerdir. Bu nedenle aynı yaşta olan ama farklı düzeyde yaşlanan bireyler görmek olasıdır. Yaşlılık dönemi, yaşamın diğer dönemleriyle karşılaştırıldığında fiziksel ve zihinsel fonksiyonlarındaki bozulmanın, gerilemenin belirgin şekilde arttığı dönemdir. Bu nedenle birey yalnız biyolojik olarak değil aynı zamanda psikolojik olarak da yaşlanabilir. Psikolojik yaşlanma, bireylerin davranışsal uyum yeteneğindeki değişimler olarak tanımlanmaktadır. Yaşamın olumlu olumsuz yönleriyle olduğu gibi kabul edilmiş olması bu döneme özgü gelişimsel özelliktir. Bu kabulleniş sağlanamadı ise geçmişe ait pişmanlıklar ve geçmişin iyi yaşanmadığı duygusu ile bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Toplum içinde yaşayan tüm bireylerin olduğu gibi yaşlıların da toplumsal ilişkiler içinde bir statüsü ve rolü vardır. Sosyal statü ve rollerde değişimlerle birlikte sosyal yaşlanmadan söz edilebilir. Sosyal yaşlanmada sosyal ilişkilerde azalma, sosyal çevrede daralma, yeni iş, ilişkilerin kurulmasında sorunlar görülebilir. Emeklilikle birlikte çalışma yaşamının sonlanması da ya da emekli olabilecek düzenli bir işi olmasa da çalışamaz duruma gelme, genellikle gelir kaybına rol aç- yol açmaktadır. Bu durum ekonomik yaşlanma olarak tanımlanır. Gelir kaybı ya da gelir yetersizliği yaşlıda sağlık ve sosyal pek çok sorunun ortaya çıkmasında rol oynarken bu sorunlara yönelik hizmetlere ulaşmada da engel oluşturmaktadır. Yaşlılığın gruplandırılması. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yaşlılar şöyle gruplandırılmaktadır. altmış beş yetmiş dört yaş arası genç yaşlı, yetmiş beş seksen dört yaş grubu yaşlı yaşlı, seksen beş yaş ve üzeri, üzeri grup ise çok yaşlı. Bazı kaynaklarda ise seksen yaş ve üzeri çok yaşlı olarak tanımlanmaktadır. Toplumun yaşlanması. Bir toplumda çocuk ve genç nüfus azalıp erişkin ve yaşlı nüfus artıyorsa bu toplumun yaşlandığı ifade edilebilir. Toplum yaşlandıkça yaşlı nüfus sayısal ve oransal olarak artarken toplumda ortanca yaş da artar.
Toplum yaşlanmasında rol oynayan birincil etmen doğurganlıktaki azalmadır. Doğurganlıktaki azalma, çocuk sayısının azalmasına ve yaşlı oranının artmasına yol açar. Bununla birlikte ölümlülükteki azalma ve beklenen yaşam süresinin uzaması da toplum yaşlanmasında rol oynayan etmenlerdir. Toplumda bebek ölümlerindeki azalma ile erişkin yaşa ulaşan kişi sayısı artmaktadır. Erişkin ölümlerinde azalma ise kişilerin ileri yaşlara ulaşma şansını arttırmaktadır. Dolayısıyla yaşamın uzamasında rol oynayan en önemli etmen ölümlerdeki azalmadır. Toplum yaşlanması göstergeleri. Bir toplumda yaşlı nüfusun tüm nüfus içindeki oranı toplum yaşlanması göstergelerinden biridir. Toplumlar yaşlandıkça yaşlı nüfus oranı artmaktadır. altmış beş yaş ve üzeri yaşlı nüfusun genel nüfus içindeki oranına göre toplumlar şöyle gruplandırılmaktadır. Genç toplum, altmış beş yaş ve üzeri nüfusun yüzde dördünden az olması durumunda. Olgun toplum, altmış beş yaş ve üzeri grubun nüfusun yüzde dördü ile altı nokta dokuzu arasında olması. Yaşlı toplum, yine altmış beş yaş ve üzeri grubun nüfusun yüzde yedisi ile onu arasında olması. Çok yaşlı toplum, altmış beş yaş ve üzeri grubun nüfusun yüzde onundan çok olması anlamına gelmektedir. Toplum yaşlanması hakkında fikir verebilecek bazı göstergeler bulunmaktadır. Bunlar: ortanca yaş. Bir toplumda yaşayan tüm bireyler en küçük yaştan en büyüğe doğru sıralandıklarında tam ortada yer alan yaş ortanca yaştır. Toplumlar yaşlandıkça ortanca yaş artar, ileri doğru kayar. İkincisi yaşlanma indeksidir. Bu indeks sıfır ile on dört yaş grubu yüz çocuk başına altmış beş yaş ve üzeri yaşlı sayısını gösterir. altmış beş yaş ve üzeri yaşlı sayısının çocuk sayısına bölünmesi ve yüz kat sayısı ile çarpılması ile hesaplanır. Toplumlar yaşlandıkça yaşlanma indeksi de artar. Bağımlılık oranı ve yaşlı bağımlılık oranı. Bağımlılık oranı on beş ile altmış dört yaş grubu yüz kişi başına bağımlı nüfus sayısını gösterir. Bağımlı nüfus sıfır ile on dört yaş grubu çocuklar ve altmış beş yaş ve üzeri yaşlılardır. Çocuk ve yaşlı sayısının on beş ile altmış dört yaş grubu sayısına bölünmesi ve yüz kat sayısı ile çarpılması sonucunda hesaplanır. Yaşlı bağımlılık oranı yaşlı nüfusunun nüfus sayısının on beş ile altmış dört yaş grubuna bölünmesi ile hesaplanır. Yaşlanan toplumlarda yaşlı bağımlılık oranı artmaktadır.
Doğuşta beklenen yaşam süresi, bir toplumda doğan bir çocuğun kaç yıl yaşayacağı hakkında bilgi verir. Nüfus ve ölüm verileri kullanılarak toplumda değişik yaş gruplarında ölüm olasılıkları üzerinden doğan bir bebeğin kaç yıl yaşayacağı hesaplanır. Ölümlerdeki azalma ile birlikte doğuşta beklenen yaşam süresi de uzamaktadır. Çok yaşlı nüfus oranı seksen yaş ve üzeri. Toplum nüfus içerisinde çok yaşlı nüfus oranı hakkında bilgi verir. Potansiyel destek oranı, bir toplumda yaşlı başına kaç erişkin on beş ile altmış dört yaş arasında düştüğünü belirtir ve erişkin nüfusun yaşlı nüfusa bölünmesiyle hesaplanır. Toplum yaşlandıkça bu sayıda düşme beklenir. Ebeveyn destek oranı, beklenen yaşam süresi uzayıp ileri yaşlara ulaşan birey sayısı arttıkça yaşlılar çok yaşlılara bakmaya, destek olmaya başlamaktadır. Ebeveyn destek oranı yaşlılar tarafından desteklenen çok yaşlı oranı hakkında fikir veren bir göstergedir ve toplum yaşlandıkça bu oran artmaktadır. Dünyada toplum yaşlanması, toplum yaşlanması son yüzyıldaki önemli gelişmelerden birisidir ve gelecekte de bu önemini koruyacağı söylenebilir. Zaman ve süreç olarak toplum yaşlanması ülkelere göre farklılık göstermektedir. Yaşlanma süreci en erken Kuzey Avrupa ülkelerinde başlamış, en geç ise Afrika ülkeleri bu süreci yaşamaya başlamışlardır. Yaşlanmada birincil rol oynayan etmen doğurganlıktaki azalmadır. Dünya genelinde doğurganlıktaki azalma bin dokuz yüz ellilerden beri belirgin olarak gözlenmektedir. Toplam doğurganlık hızı ya da kısaca T D H bin dokuz yüz elli elli beş döneminden iki bin iki bin beş dönemine beşten iki nokta yediye düşmüştür. Doğurganlıktaki bu azalma toplumda çocuk oranının azalmasına ve yaşlı oranının artmasına yol açacaktır. Toplam doğurganlık hızındaki yani doğurganlıktaki azalma gelecek elli yılda da devam edecek gibi görünmektedir. Ancak azalma hızı yavaşlayacaktır. Tahminlere göre iki bin kırk beş elli yıllarında T D H iki nokta bir olacaktır. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren sosyoekonomik gelişmeler, sağlık alanındaki ilerlemelerle birlikte enfeksiyon hastalıkları ve bunlara bağlı ölümlerde azalma, beklenen yaşam süresinin uzamasına yol açmıştır. yirmi birinci yüzyılın ikinci yarısında doğuşta beklenen yaşam süresi kırk altı nokta beş yıldan altmış altı yıla uzamıştır. Ancak doğurganlıkta olduğu gibi ülkeler, bölgeler arasında büyük farklılıklar bulunmaktadır.
Gelecek elli yılda doğuşta beklenen yaşam süresindeki artış devam edecektir. Ancak ülkeler arasındaki büyük farklılığın azalması beklenmektedir. iki bin elli yılında dünya genelinde beklenen yaşam süresinin yetmiş altı, gelişmiş ülkelerde seksen iki, az gelişmiş ülkelerde de yetmiş beş yıl olacağı tahmin edilmektedir. Türkiye'de toplum yaşlanmasına bakacak olursak, ülkemizde de yirmi birinci yüzyılın başındaki yüksek doğurganlık ve ölümlülük düzeyi zamanla azalmaya başlayarak bin dokuz yüz seksenlerden itibaren düşük düzeylerde seyretmeye başlamıştır. Toplam doğurganlık hızı bin dokuz yüz ellilerde altı nokta dokuz iken bin dokuz yüz altmışlardan itibaren düşüşe geçmiştir. Sosyoekonomik gelişmeler, kentleşme gibi etkenler yanı sıra ülkedeki nüfus politikası değişimi ve gebeliği önleyici yöntemlere erişimin sağlanması bu düşüşte rol oynayan etmenlerdir. iki binlere gelindiğinde kadın başına yaklaşık olarak dört çocuk azalarak, e, T D H iki nokta altıya düşmüştür. Ancak yerleşim yeri, öğrenim durumu, refah düzeyi gibi pek çok etmene, etmene göre bu hızda farklılıklar gözlenmektedir. Ölümlülükteki azalmanın yansıması olarak doğuşta beklenen yaşam süresi de uzamış ve bin dokuz yüz elli iki bin arası yaklaşık otuz yıl artarak yetmiş nokta beş yıl olmuştur. Ortanca yaş aynı dönemlerde yirmiden yirmi beşe çıkmıştır. iki bin on yılında ise yirmi dokuz nokta ikidir. Yaşlı nüfus bin dokuz yüz ellide nüfusun yüzde üçünü, üç nokta üçünü oluştururken iki bin onda beş nokta üç milyon ile yedi nokta ikilik bir orana ulaşmıştır. Devlet Planlama Teşkilatı tarafından yayınlanan bir kaynaktan alınan şekil birde çocuk yani sıfır on dört yaş arası, erişkin, yaşlı nüfus oranlarının bin dokuz yüz otuz beş iki bin elli yılları arasındaki değişimi görülmektedir. Yapılan projeksiyonlara göre iki bin elli yılında toplumun beş kişiden biri çocuk, biri yaşlı, üçü de erişkin olacaktır. Yaşlılık dönemi özelliklerine bakacak olursak, yaşlılık dönemi biyolojik, psikolojik, ekonomik, sosyal değişimlerin olduğu bir dönemdir. Bu değişimlerle birlikte bazı sorunlar bu yaş grubunda daha sık ortaya çıkmaktadır. Bu sorunlar yalnızca sağlık sorunları değildir. Sosyal sorunlar ve bakım gereksinimleri gibi diğer yaşlara göre bu yaş grubunda daha sık görülmektedir. Sağlık sorunlarına bakacak olursak, sağlık sorunları ve hastalıkların sıklığı yaşlılık döneminde artmaktadır. Yaşam boyu karşılaşılan risk etmenlerinin bir, birikici etkisiyle bu yaş grubunda bulaşıcı olmayan hastalıklar daha sık görülmektedir. Yaşlılıkta sık görülen sağlık sorunları kalp damar hastalıkları, yüksek tansiyon, şeker hastalığı, kanserler, kronik tıkayıcı akciğer hastalığı, kas iskelet sistemi hastalıkları, bunama, depresyon, görme işitme bozuklukları ve kazalardır.
Yaşlılıkta sosyal sorunlar da mevcuttur. Yaşlıların sosyal statü kaybı, sosyal ilişkilerde gerileme, gelir kaybı gibi deneyimler de yaşamaktadırlar. Yaşlılık döneminde gelir, eğitim ve sağlık güvencesi yoksunluğu en temel sorunlardır. Sosyoekonomik dezavantajlar dışında günlük yaşamını kendi başına sürdürmede yetersizlik ve sonuçta bakım gereksinimi bu yaşta ön plana çıkabilecek sorunlardır. Yaşlı ihmal ve istismarı gözden kaçmaması gereken bir sorundur. Yaşlıya zarar verme olarak tanımlanabilecek istismar ya da örselenme, fiziksel, psikolojik, finansal ya da cinsel örselenme olarak karşımıza çıkabilmektedir. Yaşlılıkta koruyucu sağlık hizmetleri. Koruyucu sağlık hizmetleri, sağlıklı olma durumunun sürdürülmesi, hastalıklara yol açan etmenlerin ortadan kaldırılarak hastalıkların önlenmesi, hastalıkların başlangıç döneminde belirlenmesi, hastalıklar ortaya çıktığı zaman iyileştirilmesi ve olumsuz sonuçlarının önlenmesi amacıyla yürütülen hizmetleri kapsamaktadır. Sağlığı, sağlığı koruyucu önlemler birincil, ikincil ve üçüncül koruma önlemleri olarak sınıflandırılmaktadır. Hastalıklar ortaya çıkmadan önce alınması gereken önlemleri içeren birincil koruma en etkili koruma yöntemidir. Yaşlılarda birincil koruma örnekleri olarak öncelikli olarak şunlar ele alınmalıdır. Sağlığı geliştirici olumlu davranış biçimleri, bazı hastalıklara karşı aşılama, kazaların önlenmesi, sosyal destek sağlanmasıdır. İkincil koruma, henüz hastanın yakınmaları ortaya çıkmadan, hastalık belirgen, belirgenleşmeden önce hastalıklara erken tanı konulmasıdır. Hastalıklara erken tanı konulması düzenli ve sistematik olarak planlanan taramalarla yapılabilir. Bu sorunlara hipertansiyon, şeker hastalığı, tiroid bezi hastalıkları, bazı kanserler, görme ve işitme sorunları, beslenme sorunları, kansızlık, demans ve depresyon örnek verilebilir. Hastalar ortaya, hastalıklar ortaya çıktıktan sonra hastaların en uygun yöntem ile tedavi edilmesi, düzenli izlem ve kontrol ile hastalık seyri ve tedaviye verilen yanıtın değerlendirilmesi, oluşabilecek ikincil sorunların önlenmesi ve yaşam kalitesinin arttırılması üçüncül koruma olarak değerlendirilir. Yaşlı bireylerin temel gereksinimleri. bin dokuz yüz doksan bir Birleşmiş Milletler Genel Kurulu yaşlılar için ilkeleri belirlemiş ve bu ilkeleri ülkelerin ulusal programlarına adapte etmelerini önermiştir. Bu ilkeler şunlardır: Bağımsızlık, katılım, bakım, kendini gerçekleştirme, itibar ve saygınlıktır.
Türkiye'de duruma bakacak olursak, bu uluslararası eylem planı göz önüne alınarak Devlet Planlama Teşkilatı Türkiye'de yaşlıların durumu ve yaşlanma ulusal eylem planını hazırlamıştır. Bu planda Türkiye'de yaşlanma ve yaşlıların mevcut durumu çerçevesinde gerçekleştirilmesi gereken eylemler belirlenmiştir. Bu eylemler üç başlıkta toplanmıştır. Bunlar yaşlılar ve kalkınma, yaşlılıkta sağlık ve refahın arttırılması ve olanaklar sunan destekleyici ortamların sağlanmasıdır. Yaşlılar ve kalkınma başlığı altında yaşlıların sosyal, kültürel, ekonomik ve politik katılımlarının ve karar verme süreçlerinin tüm aşamalarına katılımlarının sağlanması öncelenmiştir. Ayrıca yaşlılarda dışlanmanın önlenmesi, fırsat eşitliğinin sağlanması, sosyal güvenlik ve gelir açısından yetersizliklerin olmaması gibi sağlığın sosyoekonomik bileşenleri de ele alınmıştır. Yaşlılıkta sağlık ve refahın artırılması başlığında hastalıkların önlenmesi, sağlık ve sosyal hizmetlere erişimin sağlanması, yaşlıya yönelik hizmet sunumunda rol alan resmi ve resmi olmayan çalışanlara eğitim olanaklarının arttırılması ele alınmıştır. Yaşlının kendi ortamında yaşlanması temelinde olanaklar sunan destekleyici ortamların sağlanması hedefleri de son başlık altında sunulmuştur. Birleşmiş Milletler <clears throat> Yaşlı İlkeleri, Dünya Sağlık Örgütü Uluslararası Yaşlı Yılı e, gerekçeleri, Uluslararası Eylem Planı ve Ulusal Eylem Planı hedefleri incelendiğinde yaşlıların temel gereksinimlerinin şu başlıklarda toplandığı söylenebilir. Ekonomik yeterlilik, sosyal güvence varlığı, toplum tarafından kabul görme, saygınlık, toplumsal yaşama katılım, toplumdaki karar verme mekanizmalarına katılım, toplum içinde kendi ortamında yaşam, bağımsız yaşamın sürdürülmesi, güvenli barınma koşulları, sosyal destek sağlanması, sosyal bakım hizmetlerine evde ve kurumda erişim, sağlık hizmetlerine evde ve kurumda erişimdir. Yaşlı bakımında temel uygulamalara bakacak olursak, yaşlı bakımı toplum temelli bakım ve kurum temelli bakım olarak iki grupta ele alınmaktadır. Toplum temelli bakım ve evde bakım. Toplum temelli bakım, sağlığın sürdürülmesi, geliştirilmesi, hastalık ve yetersizliklerin olumsuz etkilerinin en aza indirilmesi amacıyla yaşlı bireylere ve ailelerine kendi yerleşim yerlerinde sağlık ve sosyal hizmetlerinin harmanlanarak birlikte sunulmasıdır. Toplum temelli bakım yaklaşımıyla yaşlı pek çok açıdan değerlendirilmeli ve düzenli izlemlerle değişimler gözlenmelidir. Bu izlemlerde yaşlının şu özellikleri değerlendirilmelidir. Ee, sosyal durumu, sağlık durumu, fonksiyonel durumu, ev içi kaza riski ve çevresindeki bakım verenler.
Yaşlının yukarıda sıralanan başlıklarla değerlendirilip izlendiği toplum temelli bakım hizmeti ancak bir ekip hizmeti ile mümkündür. Ve bu ekipte de hekim, hemşire, ebe, psikolog, sosyal hizmet uzmanı, diyetisyen, fizyoterapist ve yaşlı bakım teknikeri bulunmalıdır. Türkiye Nüfus ve Sağlık Araştırması iki bin sekiz sonuçlarına göre günlük yaşam aktivitelerini kendi başına kolayca yapabilen yaşlı oranı aşağıdaki gördüğünüz tabloda verilmiştir. Ülkemizde tabloda da görüldüğü gibi yaşlıların her iki cinsiyette de yapmakta en fazla zorlandıkları temel günlük yaşam aktiviteleri banyo yapma ve yatağa yatma kalkmadır. Dikkat çeken ikinci özellik yardımcı günlük yaşam aktiviteleri yeterliliğinin temel aktiviteleri yapma yeterliliğinden daha düşük olduğudur. Cinsiyete göre bu aktivitelerdeki yeterlilik de toplumsal rollere bağlı olarak değişmektedir. Örneğin kadın yaşlıların en yüksek oranda kolay yapabildikleri etkinlik yemek yapma, erkeklerde ise alışveriş yapmadır. Gerek temel gerekse yardımcı aktiviteleri kendi başına kolay yapabilme oranı kadın hastalarda erkek yaşlılardan daha düşüktür. Bu çalışma verileri ile ülke yaşlılarında görülen yetersizlikler oranları farklı olsa da dünya genelinde pek çok ülkede benzer şekilde görülmektedir. Kurumsal bakımda ise yaşlıların kurumsal bakımında sağlık sorunlarına yönelik olarak hizmet sunan kurumlar, yataklı tedavi kurumları yani hastanelerdir. Yaşlıların sosyal hizmet açısından kurumsal bakımında ise ülkemizde de bulunan iki farklı kurum ağırlıklı olarak yer almaktadır. Bunlar huzur evleri ve bakım evleridir. Bakım evleri tıbbi hizmetler, hemşirelik bakımı ve diğer destek hizmetleri de sunan uzun ve kısa süreli bakım kuruluşlarını içeren kapsamlı bir terimdir. Evde bakılamayan, hastanede yatışı gerektirmeyen kişilerin bakımının sağlandığı birimlerdir. Huzur evleri ise bakım gereksinimi olmayan ve tıbbi tedavi gerektirmeyen yaşlıların günlük yaşamlarını sürdürdükleri, uzun süreli bakımın olduğu toplum yaşam yerleridir. Ülkelere, ülkelere göre farklılık olmasına rağmen genellikle uzun süreli kurum bakımı alan yaşlıların yaklaşık üçte ikisi huzur evlerinde, üçte biri de bakım evlerinde kalmaktadırlar.